Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün Salı BİM Aktüel Ürünler Günü. Ve arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Lütfen bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım bugün neler gelmiş. Sanırım arkadaşlar bugün sadece gıda ürünleri gelmiş. Yani salı aktüel ürünlerinde gıda ürünleri var. Sizlere gıda ürünlerini göstereceğim arkadaşlar. Bakalım neler varmış, indirimli ürünler var mıymış? Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ilk önce limon aromalı gaz toz içecek diyor. Bu şekilde. Bu dörtlü bir şekilde. Bunun fiyatı 3.95 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle BİM'in ürünü olan Party diye sanırım okunuşu bu şekilde okunuyor. Party diye okunuyor. Şöyle ballı hardallı mısır cipsi olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 4.95 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Ruffles çubuk ketçaplı aromalı cipslerden var bu şekilde. Bunun da fiyatı 4.75 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Bana bir markasının şöyle barbekü soslu mısır cipsi var. Soslu mısır diyelim. Bu şekilde bunun da fiyatı 3.95. Ve hemen burada şöyle bir 8'li Ice Latte var. Soğuk kahve VIP markasının. Bu da BİM'in markası tabi. Bunun da fiyatı 4.50. Arkadaşlar şöyle Nestle markasına ait şöyle kakaolu şöyle mısır cipslerinden var. Bu şekilde. Bunların fiyatları da 9.95. Bunun gramajına bir bakayım ben arkadaşlar. 400 gram diyor. 9.95. Arkadaşlar şöyle Deluxe markasının, bu da BİM'in markası sanırım. Bu da Hanımeller. Bu şekilde. Pardon, bu BİM'in markası değil. Ülker Hanımeller Deluxe yumuşak kurabiye olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 4.95 fiyatı arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle antioksidan yazıyor. Karışık meyve bu şekilde. Bunun da fiyatı 5.95, 1 litre arkadaşlar bu da. Şöyle narlı bütün meyvelerden var. Karışık bir meyve. Bu şekilde.
Fiyatı 5.95. Arkadaşlar şöyle Bim'in markası olan Avşar maden suyu yeşil elma aromalı doğal zengin mineralli gazlı içecek diyor. Bunda fiyatı 6.45. Böyle altılı 6.45 oluyor. Arkadaşlar şöyle Freşa markasının limon aromalı maden suyu var. Bu şekilde altılı oluyor. Bunda fiyatı 6.95 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Çamlıca gazoz var. Böyle altılı cam şişeli tabi. Şekersiz diyor. Bu şekilde. Bunda fiyatı 6.95. Arkadaşlar şöyle Fanta limonata var. 1,5 litrelik. Bunda fiyatı ne kadardı? Bir bakayım ben. 4.50 arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle Coca-Cola. Bu milim olarak 450 milim. Bunda fiyatı ben bir bakayım 2.95'ti arkadaşlar. Bunda fiyatı 2.95. Arkadaşlar şöyle 7 Gün markasının mandalina aromalı şöyle gazlı içecek var. Bunda fiyatına bir bakayım ben. Bunda fiyatı 3.50 arkadaşlar. 1 litre 3.50. Arkadaşlar şöyle Gurme markasının kiraz biber turşusundan var. 310 gram oluyor bu. Bunda fiyatı 4.95 şu şekilde. Arkadaşlar şöyle tat doğranmış domates var bu şekilde. Bunda fiyatı milim olarak 340 gram ve 4.95 arkadaşlar. Arkadaşlar sana kızartma sanatı diyor. Bu şekilde sıvı yağ 1 litrelik. Bunun da fiyatı 11.90. Arkadaşlar şöyle Ülker Çoko Krem var. Bunun milim olarak bakayım. Kaç milimmiş, kaç grammış. 650 gram ve 15 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Arkadaşlar Aydoğmuş markasına ait yeşil el kırma halhalı zeytini diyor. Bu şekilde. Bunda 320 gram ve 7.95 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Bağdat markasının köfte harcı var. Bunda fiyatı 3.95 bu şekilde. Arkadaşlar şöyle Marmara Birlik markasının doğal siyah zeytin diyor. Yağlı salamuraymış. Bu şekilde bu da 1400 gram oluyor. Bunda fiyatı 23.45 arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle sirke çeşitleri var. Bunlar 500 milim. Yani yarım kiloluk bunlar. Bu şekil. Bu elma sirkesi ve şöyle bir incir sirkesi var. Bunların fiyatları da 2.95. Arkadaşlar şöyle Çotanak markasının 1 litrelik ceviz yağı var bu şekilde. Bunun da fiyatı 15.90 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle tam buğdaylı bisküvi var. Bitter çikolata kaplı diyor. Bunun da fiyatı 3.45 arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kırık pirinç var. Efsane markasının. Ben bunun fiyatını göremedim. Gördüğüm zaman söylerim arkadaşlar. Şöyle bir pirinç. Serel markasının dut pekmezi var arkadaşlar. Bu şekilde. %100 dut diyor. Bunda fiyatını göremedim. Gördüğüm zaman bunu da söylerim ya da açıklamalar kısmına yazarım. Şöyle arkadaşlar. Burada da bir dut pekmezi var ama markası Tunas diye okunuyor herhalde. Tunas. Bunda fiyatını göremedim. Burada da Nevba karadut özü diyor. Bu şekilde. Hüpolar var. Ülker Hüpo. Bu şekilde. Ülker Oneo. Yeşil nane. Bunların şu an fiyatları yazmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Bunlar onların fiyatları değil. Çok karışık fiyatlar. Göremedim ben bunların fiyatlarını. Tekrardan görürsem açıklamalar kısmına yazarım. Arkadaşlar şöyle Koroplast'tan küçük boy çöp torbası var. Bunun da fiyatı 3.95. Şöyle Sünger Bob'un sıvı el sabunu var. Bu şekil 300 milimlik. Bu da 7.95. Ve şöyle Guen markasının, Guen olarak okunuyor sanırım. Hassas ciltlere uygundur diyor. Bu şekilde.
Çek, çek kullan diyor bu şekil. Arkadaşlar ben bunun Solo markasından almıştım. Biliyorsunuz bir ara bunun aynısının ama Solo markalı gelmişti. Çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Yani çok işe yarıyor. Siz de alın derim. Bu şekil. Arkadaşlar şöyle hijyenik, ekonomik piknik setlerinden var.
يعني انت كل كتبنا
Bu şekilde tabakları.
كتبنا وما كتبنا
Zaten burada yuvarlak tabak 6 tane diyor küçük.
و
Burada bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Siz de okuyabilirsiniz.
بعت صورته
27 parça olarak geçiyor ama fiyatı şu an yazmıyor.
مو مو لازم بكم.
Görürsem bunu da açıklamalar kısmına eklerim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle siyah nohut var.
الأحسن من نبيع الخردة دي بلكي أنت تحكي له واحد شيء أنا أنت دي استفاد منه.
Bu şekilde 500 gram. Bu şekilde mercimek.
تمام. أخوي أنا تاكس أنا أدور على خردة دي وأنا أقول أصلا يعني الريفيو هاي خلي بس انت سفر.
Siyah pirinç var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere.
تمام كاتب لكم.
Ve şuna bakayım neymiş.
تمام كاتب لكم.
Bu da mercimek.
تمام. تمام.
Arkadaşlar bunların fiyatları yazmıyor. Ben bakarım tekrardan. Görürsem bunların fiyatlarını da eklerim zaten açıklamalar kısmına. Bu şekilde. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz zaten salı. Bu salı da gıda ürünleri geldi. Ben sizlere gıda ürünlerini göstermiş oldum. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuştur. Lütfen arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
Kasaya bak ya.
Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.